Evet arkadaşlar, şimdi çok kısa bir UTM ile yaşayabileceğiniz bazı problemlerden bahsedeceğim. Özellikle bu aslında UTM için değil, VirtualBox için oluşturulmuş bazı image'larda sorun çıkartabiliyor. Ne gibi? Mesela bizim özellikle BBox kullandığımız eğitimlerde mesela Web Pentesting, web sızma testleri ve Bug Bounty yaptığımız eğitimde. Şimdi BBox diye bir makine kullanıyoruz. Aslında ona özel bir bölüm değil bu. Karşınıza çıkan bütün sorunlarda bunu kullanabilirsiniz. Ama yine de bunun çözümü için de bunu kullanabilirsiniz. Neyden bahsediyorum? Mesela BBox diye bir makine kullanıyoruz. Bu makine aynı işte Kali Linux gibi ya da Windows gibi bir sanal cihaz. Özellikle hacklenmek için yapılmış bir makine. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunun nasıl indirildiği, nasıl kurulduğu vesaire web sızma testleri eğitiminde anlatılıyor ama şimdi bunu indirdiğinizde karşınıza şöyle bir şey çıkıyor. VMDK çıkıyor, tamam mı? Bu VMDK'ler arkadaşlar işte VirtualBox'ta sorunsuz çalışıyor ama UTM'de çalışmıyor. Siz de M1, M2, M3 vesaire bir çip kullanıyorsanız MacBook'larda bu size sorun oluşturabiliyor. Niye? Çünkü mesela işte oluşturduğunuz emulate dediniz mesela ve Linux dediniz ve buradan ISO seçmenizi istiyor. Siz ISO vermediniz, gittiniz VMDK seçtiniz. Bu makineyi kurar, bir sıkıntı olmaz. Ama bakın şimdi çok hızlı kurayım. Bunu yapmanıza gerek yok bu arada. Çünkü çalışmayacak. Bakın hemen hatayı veriyor bize. Tamam, bu çünkü VMDK buna uygun bir format değil. Bizim bu VMDK'yi arkadaşlar buna uygun bir formata çevirmemiz lazım. Tamam, bu sadece aslında bunun için geçerli değil. BBox için geçerli değil. VMDK ya da OVA gibi farklı aslında karşımıza çıkabilecek problemlerle bizim çözebileceğimiz bir yöntem göstereceğim. Eğer VMDK'yi yapmak istiyorsanız, yani bu UTM'e uygun bir formata çevirmek istiyorsanız izlemeniz gereken bir yol var. O yolda şu. Bir, sizin aslında Mac'inizde terminali açtığınızda eğer nasıl açılacağını bilmiyorsanız Command ve Space tuşuna basıp terminal yazmanız yeterli. Terminal çıkacaktır. Terminali açmanız gerekiyor. Şimdi bu terminalinizde Brew denilen bir aracın yüklü olması gerekiyor. Brew aynı Linux'teki apt install yaptığımız gibi Linux, macOS içerisine bazı paketleri, bazı programları yüklememize olanak tanıyan bir araç aslında. Ve bunu yüklemek için eğer yüklü değilse arkadaşlar Google'a gidiyorsunuz, brew install yazıyorsunuz. Tamam, brew install şu şekilde yazılıyor. Web sitesi de bu aslında, brew.sh.
Brew.sh şu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Ve buraya girdiğinizde karşınıza bir tane komut çıkıyor. Uzun bir komut şu şekilde. Bu komutu arkadaşlar GitHub'tan Homebrew'u indiriyor ve makinenize yüklüyor. Bunu kopyalayıp buradan gelip terminalinize, açtığınız terminalinize yapıştırıp Enter'a basmanız gerekiyor bu kod için. Ben bunu yapmayacağım. Çünkü uzun sürüyor arkadaşlar. Ben de yüklü zaten. O sebeple sizin bunu çalıştırmanız gerekiyor. Tamam mı? Brew'u yükleyecek bu. Bunu yükledikten sonra da arkadaşlar, Brew bittikten sonra, bu dediğim gibi birazcık uzun sürecektir. Brew bittikten sonra şu komutu çalıştırmamız gerekiyor. Brew install qemu key ya QEMU qemu şu şekilde. Ha, bunu çalıştırdığınızda da mesela çalıştırayım, enter'a basayım. Ben de yüklü de yine de göstereyim yani. Brew install qemu çalıştırdığınızda bu şekilde indiriyor arkadaşlar. Ve zaten bakın bende yüklü diyor ve kullanabilirsin diyor. Sizin bunu çalıştırmanız gerekiyor. Ve bunu çalıştırdığınızda bu bir sanallaştırma aracı. UTM için bu QEMU'yu kullanarak UTM için uygun bir formata getirebiliyoruz. Şimdi burada şu bilgiyi vereyim. Eğer BBox için izliyorsanız bir sorun yok. Ama eğer BBox için izlemiyorsanız, mesela herhangi bir OVA dosyasını başka bir makinede karşınıza çıktı bu sorun mesela. OVA dosyasını VMDK'ye nasıl çevireceğim diye düşünüyorsanız, çünkü bakın BBox'ta direkt VMDK geliyor ve VMDK gelen dosyaları biz direkt UTM'e uygun formata çevirebiliyoruz. Şimdi tek bir komut çalıştıracağız ve çevrilecek. Ama diyelim ki OVA formatında, OVA formatında önce OVA'yı VMDK'ye çevirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Onun için burada hani şu anda bir OVA dosyası yok ama gelip how to convert OVA to VMDK Mac yazarsanız eğer, how to convert OVA to VMDK, yani OVA dosyalarını VMDK dosyalarına nasıl çevirebiliriz diye aratırsanız arkadaşlar karşınıza birçok gördüğünüz gibi şey çıkacaktır. Ne denir ona? Tutorial'dır, işte dokümandır, makaledir vesaire çıkacaktır. Bunlardan ben çalışan bir tanesini şey yapayım, size göstereyim arkadaşlar. Komut çok basit aslında. Şurada bir yerde bulmuştum, hemen göstereyim ben size. Çalıştırılacak komutu. Çalıştırılacak komut şu. Tamam mı? Tar -xvf dosyanızın adı. Bu OVA dosyasının adını çalıştırarak VMDK'ye çevirebiliyorsunuz. Ama nasıl? Yani bunu nerede çalıştıracaksınız onu göstereyim. Özellikle daha önceden bir Linux deneyiminiz yoksa bunu çalıştırmakta zorlanabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar. Diyelim ki şu terminali de kapatayım. Diyelim ki OVA dosyanız burada. BBox klasörünün içerisinde. Ama şunun gibi. Buraya BBox klasörüne sağ tıklayıp New Terminal add folder derseniz direkt o klasörün içerisinden sizin için bir terminal açacaktır bunun gibi. Ve diyelim ki hakikaten OVA dosyanız burada, bunun içerisinde. O zaman işte çalıştırabilirsiniz. Mesela tar işte xvf, xvvf şurada yazdığı gibi arkadaşlar. Aynı burada gördüğümüz gibi. Ve dosyanın adı. Diyelim ki dosyanızın adı işte dosya.ova. Direkt birebir aynı şekilde yazmanız lazım. Eğer dosya adı çok karmaşıksa ve yazamıyorsanız dümdüz dosyaya çevirin arkadaşlar. Normal hani ismini değiştirip ve öyle tıklayın. Tamam mı? Şimdi tabii bende dosya OVA diye bir şey olmadığı için bulamıyor. Hata veriyor. Ama olur da OVA'yı VMDK'ye çevirmek isterseniz bu şekilde yapıyorsunuz. Peki zaten VMDK var. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? O zaman da şunu yapacağız. O zaman yine bu arada birebir aynı şekilde sağ tıklayıp New Terminal Add Folder diyeceğiz. Tamam mı? Ve Bbox'ın içerisinde bu açılacak. Çalıştıracağımız komut şu arkadaşlar. Şuradan gösteriyorum. Qemu-image ve bitişik yazıyoruz. Arada boşluk yok. Convert -f vmdk -O QCOW2. Bakın birebir aynısını yazmanız gerekiyor. Biraz uzun bir komut. Şuradan da devam ediyor komut sonra arkadaşlar. Ben bu komutu siz yazmaya başlayın, açıklayayım. Şimdi Qemu image indirdiğimiz, brew install qemu diye indirdiğimiz sanallaştırma aracımız. Bununla bir çevirme işlemi, convert işlemi yapıyoruz. Önce diyoruz ki formatımız VMDK. Output'umuzda, yani çıktığımızda QCOW2 olacak. Bu QCOW2 işte UTM'e uygun format. Bbox.vmdk dosyasını çevirmek istiyoruz diyoruz. Ve bir boşluk daha bırakıyoruz. Bbox.qcow2 olarak çıktıyı ver diyoruz. Ve Enter'a bastığımızda bizim için bu işlem yapılıyor arkadaşlar. Ama bakın tekrar dediğim gibi ben bu terminali herhangi bir yerde açmadım. Yani Command Space ile falan açmadım. Buradan gelip sağ tıklayıp New Terminal Add Folder diyerek açtım. Buraya girdiğimde bakın artık bbox QCOW2 çıkıyor burada. Gördüğünüz gibi bütün VMDK dosyalarını birleştiriyor ve QCOW2 şeklinde bunu oluşturuyor. UTM'e geldiğimde artık Create a New Virtual Device dediğimde eğer UTM ile uygun bir formatta ise Virtualize seçebiliyoruz. Ama Emulate seçeceğiz çünkü hani yine UTM'e uygun bir format ama içinde oluşturulan şey ARM çiplere uygun değil. x86'ya uygun arkadaşlar. O yüzden Emulate'i seçiyorum bu sefer. Linux'ü seçiyorum. Ve bu sefer yine Browse'dan QCOW2'yi seçiyorum. VMDK değil. QCOW2'yi seçiyorum. Continue diyorum. Hiçbir şey değiştirmiyorum. Continue diyorum. Continue diyorum. Continue diyorum. Save diyorum ve burada benim için oluşuyor. Bunu şu anda çalıştırırsam büyük ihtimalle hata verecektir. Deneyelim hatta, çalıştıralım.
Çalışmaya başlayacak ama bir yerde, evet, bakın burada UEFI shell'de takılacak arkadaşlar. Bu shell'de takıldığında ne yapacaksınız? Bu da sorunlardan bir tanesi, yine karşımıza çıkan sorunlardan bir tanesi. Bunu kapatacaksınız arkadaşlar. Kapandığından emin olacaksınız. Eğer kapanmadıysa sağ tıklayıp stop deyip kapatabilirsiniz şu şekilde. Sonra sağ tıklayıp edit diyeceğiz ve ayarları değiştireceğiz. Birincisi bunun adını değiştireceğim ben. Bbox yapacağım. Hani Linux kalmasın. Bbox olduğunu söyleyeceğim. Sisteme geleceğim arkadaşlar. Sistem içerisinde değiştirmemiz gereken bir tek şu var. Force Multicore. Force Multicore bizim hani emulate yaptığımız için aslında emüle ediyoruz. Birebir çalıştırmıyoruz ama yani işimizi görüyor sonuçta. Emulate yaptığımda arkadaşlar bazen yavaş olabiliyor. Force Multicore derseniz hızlandıracaktır. Bir bunu değiştirelim. İki, QEMU'ya geliyorum. QEMU'da UEFI boot'u kaldırıyorum arkadaşlar. Ve use local time for base clock, yani işte bizim güncel zamanımızı kullansın olayını kullanıyoruz arkadaşlar. Ve UEFI boot'u kaldırıyoruz. Onun dışında başka ne yapmamız lazım? Başka şöyle, display tarafında eğer şöyle garip bir display kart seçildiyse onu VGA'ya çevirebilirsiniz. VGA'yı seçebilirsiniz. Son olarak en alttaki drive'lardan normalde burada bazen bug olabiliyor. O yüzden yine %100 emin olmak için bunları kaldırıp sağ tıklayıp delete deyip mesela şu şekilde, tamam mı? Delete deyip new deyip import deyip tekrar Bbox QCOW2 seçebilirsiniz arkadaşlar. Ve bakın yine tek bir drive'da QCOW2 seçili gelecektir. Bu şekilde save diyebilirsiniz. Bütün bu ayarları yaptıktan sonra artık kullanmaya hazır hale gelmemiz gerekiyor. Tekrar çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakalım, evet, şu anda çalışacak. İşte starting up diyor, çalışmaya başlayacak ve Bbox'ın açıldığını göreceğiz Ubuntu ile beraber. Tabii ki işte network ayarları, başka bir ayar vesaire yapacaksanız yapabilirsiniz. Ama genel olarak UTM'de işte yok shell'de takıldım, yok işte VMDK çalışmadı ve benzeri hatalarla karşılaşıyorsanız en doğru çözümü, en kolay çözümlerinden bir tanesi bu arkadaşlar. Çalıştırdığımız komutları daha hiç Linux kullanmadıysanız bilmiyor olabilirsiniz. Kullandıkça bunlara alışacaksınız. Sizin için daha kolay hale gelecek. Ama şimdilik ezberden de olsa çalıştırmış oldunuz. Birebir aynısını yazmazsanız hata verir arkadaşlar. O sebeple yaptığım, çalıştırdığım kodları, komutları mutlaka videoyu durdurup birebir aynısını yazdığınızdan emin olmanız gerekiyor. Derken bakın Bbox açıldı. Şimdi muhtemelen çalışacaktır.
Aynen, bir ses mes de geldi. Bu arada bazen arada sizden bir şey isteyebilir. Burada izin mizin isteyebilir. O izinleri vermeniz gerekiyor. Ve bakın, B-Box çalıştı. Süper. İşiniz bittiğinde direkt kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadardım. Bundan sonrası sizde, kolay gelsin.